Babatorik.
Süper Lig'in yeni temsilcisi Orduspor kendi sahasında Manisaspor'u ağırlayacak. Şimdi Fenerbahçe karşısında 1-0 mağlup oldu Orduspor ama oynadığı futbolla beklentilerin üzerindeydi. Yani hem mücadele güçleri açısından hem de oynadıkları futbol açısından yani Orduspor hani yeni çıkmış bir takıma göre çok daha hazır, çok daha istekli bir takım olarak gözüktü. Tabii bunda iyi yapılmış transferlerin etkisini de söylemek lazım. Özellikle hücumda Fatih Tekke ve Stancu'nun, bunları destek olan Kulio'nun, orta sahada da Dalmak'la ve benim çok beğendiğim ilk maç itibariyle Gosso'nun takıma çok olumlu katkılar yaptığını söyleyebilirim. Kalecileri de çok iyi. Fornenzi de iyi bir kaleci açıkçası. Yani iyi yabancılar seçildiğinde ve doğru takviyelerle doğru bir takım oluşturulduğunda ligde yani iyi başlangıçlar yapıp belki de ligde kalıcı olmanın formülünün bu olduğunu bize söyleyecek takım gibi gözüküyor. En azından ilk haftaki futboluyla. Tabii lig uzun bir maraton. Ne olacağı belli olmaz ileride ama en azından Trabzonspor olumlu etkiler bıraktı ilk maç itibariyle. Manisaspor ise geçen seneye göre çok fazla değişmiş bir kadrosu yok. Hatta hani yani Trabzon karşısında attıkları golün ara pasını veren Murat Erdoğan bile hani hala orada o takımın önemli bir parçası. Çok fazla oyuncusu değişmeyen ama özellikle Simpson'ın çok etkili ve iyi oynadığını düşünüyorum ben özellikle Trabzonspor karşısında. Bunun yanında iki tane Yiğit var. Birisi Yiğit Gökalan, birisi Yiğit İncedemir. İkisi de çok yetenekli futbolcular. İkisi de genç futbolcular ve takımın içerisinde önemli sorumluluklar alıyorlar. Tıpkı Mehmet Güven gibi. Bunun dışında dediğim gibi Manisaspor geçen seneye göre oturmuş bir kadroya sahip. Çok fazla değişiklik yapmadılar. Belli bir oyun sistemiyle oynuyorlar ve bunda da başarılı oluyorlar. O yüzden özellikle geçen sene bir ara çok iyi puanlar toplamıştı ama sonra ligin sonlarına doğru biraz daha böyle hani mücadele gücü düşmüştü. Çünkü belli bir hani kazanacağı ya da gideceği bir yer söz konusu değildi. Bu sene biraz daha değişik bir durum olabilir. Eğer ilk 8'in içine girme iddiası olabilir. Orduspor ise dediğim gibi lige yeni çıktığı için ilk hedef herhalde kalıcı olmak ama açıkçası bu kadro gerçekten üst sıralarda da belki de yani özellikle dediğim gibi bu playoff gruplarına kalma açısından, ilk 8'e girme açısından Orduspor'a en azından umut aşılayan bir takım. Maça dönecek olursak Orduspor'un kendi sahasında etkili futbol oynayacağını düşünüyorum Manisaspor karşısında. Manisaspor da buna karşılık verecektir. Trabzon karşısında 10 kişi kaldılar. Bir 45 dakika oynadılar ama ellerinden geleni en iyisini yaptılar açıkçası. Bu maçta 11'er kişi sürerse maçın üste taşınacağını düşünüyorum. O yüzden benim daha önceki insanlara tavsiyem Ordu Manisa maçında gollü seçenek denemeleri, yani üst seçeneğini denemeleri. Bunun yanında taraf bahsinden yani uzak durulmalı diye düşünüyorum bu maçta. Benim tavsiyem üst olacak.
Babatorik.